Peki Yusuf Bey, Belçikalılarla Türkler arasındaki ikili ilişkiler nasıl? Belçika'da ayrımcılık var mı? Belçikalıların gözünde nasıl Türkler? Biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, Belçika Türkiye için çok önemli. Belçika için de Türkiye çok önemli. Çünkü Belçika'da iki yüz otuz bin Türk vatandaşı yaşıyor. Belçika'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üç tane büyükelçisi var. Kraliyet nezdinde büyükelçilik, A B nezdinde büyükelçilik, NATO nezdinde büyükelçilik. İki tane başkonsolosluğumuz var. Brüksel Başkonsolosu ve Anvers Başkonsolosu. Aynı zamanda şu an NATO Genel Sekreter Yardımcısı yardımcılığını da bir başka büyükelçimiz yapıyor. Yani Belçika'da dört tane büyükelçimiz var. E, iki yüz otuz bin Türk, zaten hepsi birer Türkiye'nin büyükelçisi konumunda bunlar. E, böyle olunca Belçika ile Türkiye arasındaki ilişkiler gittikçe gelişiyor. Sorunlar yok mu? Var. E, Belçika'daki e, sosyal yapı da gittikçe farklılık arz ediyor. Özellikle Almanya merkezli ırkçılık Belçika'ya da yansıdı. E, bu bağlamda yavaş yavaş Belçika'da da e, yabancı düşmanlığı, dışlanma, hor görme vakalarında artış var. Özellikle Türkiye ile Belçika arasında şu an söz konusu olan dört tane çok önemli dosya var. Bu dosyalar ölümlü dosyalar. E, Türkiye bunları yakından takip ediyor. Ama şunu e, tabii ki e, şunu özellikle belirtmemiz gerekir ki Belçikalılar Türkleri seviyor. Belçikalıların tatil o, o için gittiği ülkelerin başında Türkiye geliyor. Bugün yedi yüz binin üzerinde bir Belçikalı her yıl Türkiye'ye e, tatil yapmak için gidiyor. Bu sayı gittikçe artıyor. E, bu açıdan bakıldığında Belçika'da yaşayan Türkler ile Belçikalı Türkler, e, Belçika ile Türkiye arasında ilişkilerin çok olumlu seyrettiğini söyleyebiliriz. Hatta Belçikalı iş adamları da Türkiye'de e, yeni iş sahaları kurmaya başladı. E, bugün e, Belçikalıların Türkiye'deki yatırımları gittikçe artıyor. E, Türkiye'den de bu, burada yatırım yapan Türklerin sayısı artmaya başladı. E, bugün e, yine İnter-Media Brüksel yayınlarından Altın Rehber e, için hazırladığımız verilere baktığımızda Belçika'da istihdam yaratan Türklerin sayısı bugün beş bini aştı. Yani Türkler işçilikten patronluğa yükseldi diyebiliriz.
Evet. Peki e, Sayın Yusuf Cinal, Belçika'daki e, iki yüz otuz bin Türk'ün arasından seçme ve seçilme hakkına sahip Türkler de var. E, Türk siyasetçiler hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Belçika'da yaşayan Türkler için bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ve koalisyon hükümeti çok önemli bir karar aldı. Özellikle Belçika vatandaşlığını almış Türkler ile beş yıllık oturumu olan Türklere seçme ve seçilme hakkı getirdi. Bu çok önemli bir hak idi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aşağı yukarı iki yüzün üzerinde Türk belediye meclislerine aday oldular. Ee, o, o yıllar e, büyük bir heyecan yaşandı. E, ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri Belçika siyasetine ne damga vuran, iz bırakanlar arasında Türkler de var. Şu an doksana yakın belediye meclis üyemiz var. E, Federal parlamentoda üç mil, Türk kökenli milletvekili var. Yerel parlamentolarda altı tane e, Türk e, kökenli milletvekilimiz var. Bunlar çok önemli sayı. Ve belediyelerde de görev yapan belediye başkan sayı, belediye başkan yardımcısı olarak görev yapanların sayısı da on ikinin üzerinde. Ve şu an e, bir de senatörümüz var. E, bu açıdan bakıldığında Avrupa Birliği ülkeleri arasında e, Türk toplumunun siyasi platformda en iyi temsil edildiği ülke olarak Belçika'yı adlandırabiliriz.
Evet.
Peki Yusuf Bey, programımızı kapamadan Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkiler konusunda yorumlarınızı, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, yani şu an e, az önce de söylediğim gibi Belçika, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesine sıcak bakan ülkelerin başında geliyor. Hatta bu konuda bize e, yardımcı, yol gösteriyor, bizim yanımızda yer alıyor. Ama Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkiler limoni, e, bu aşk bazen alevleniyor, bazen sönüyor, bazen köprüler karşılıklı olarak atıyor, atılıyor. E, Türkiye'deki bugünkü hükümetin pek acelesi yok. Onlar demokrasiyi araç olarak kullandıklarını zaten söylemişlerdi. Onların acelesi olmadığı gibi Avrupa Birliği'nin de acelesi yok. Özellikle Almanya, Avusturya ve Fransa'nın bu konuda çekinceleri var. Türkiye'nin üyeliğine sıcak bakmıyorlar. E, bu açıdan da yani iki tarafta da e, böyle ya bu ilişki bu, bu şekilde sürsün, böyle sürüncemede sürsün gitsin diyenler var. Ama Türkiye'de liberaller bu aşkın evliliğe dönüşmesini istiyorlar. Hatta e, Brüksel'de bir otelde be- bekleyen e, Türkiye'nin bir an önce kendi evine kavuşması, aday olmasını isteyenler de var. E, bu konuda Türkiye'nin istekli olması gerekiyor. E, şu an Türkiye'de bir iktidar değişimi söz konusu. İktidar kendi kadrolarını kurdu, kendi e, yaşam biçimini dayatmaya başladı. Dolayısıyla bu Avrupa Birliği tarafından hoş gö- gö- görünmüyor. Özellikle bireysel özgürlüklerin kısıtlanması, bu alana hükümetin girmesi, yaşama müdahale etmesi Avrupa Birliği tarafından hoş karşılanmıyor. Yani Türkiye ile Avrupa Birliği'nin müzakere masasından e, şu an e, kalkması söz konusu değil ama her an kalkabilirler, her an yollarına devam edebilirler.
Zaten e, son olarak e, Almanya müzakerelerin bir fasılda müzakerelerin beş ay sonra ya kalmasını istediler. Belki de bu yerel seçimlerden sonraya da kalabilir. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminden de sonraya kalabilir. Yani bu daha e, önce de söylendiği gibi uzun ince bir yol. Aşık Veysel'in söylediği gibi uzun ince bir e, yol gibi e, gözüküyor e, Türkiye-A B ilişkileri.
Evet.
Evet efendim, eklemek istediğiniz bir şey yoksa biz yavaş yavaş programımızı burada kapatacağız.
Aslında konuşacağımız çok şey var. Ee, biz İnter-Media Brüksel Yayınları olarak e, Belçika'da yaşayan Türkleri olduğu gibi Avrupalı Türkleri, Türkiye Türklerini ve dünya Türklerini önce haberdar ediyoruz, bilgilendiriyoruz. Bu bağlamda ben de sizlere çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili seyircilerimiz, İnter-Media Brüksel yayınlarının hazırladığı Brüksel, e, Brüksel Panoraması'ndan sizlerle, sizlerle beraberdik. Gazeteci yazarımız Yusuf Cinal'la Belçika'daki Türklerden, Belçika'daki Türk medyasından bahsettik. Türklerin karşılaştığı sorunlardan bahsettik. Bir dahaki programımızda başka bir konu hakkında, başka bir konukla hep birlikte olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.